Bütün Bayburt taraftarı, Bayburt halkı adına ben kendisine bizzati şahsi ve Bayburt halkı adına çok teşekkür ediyorum. Bunu çoğaltmamız gerekiyor. Bu takım şu anda kendi liginin üstündeki takımlarla hazırlık maçı yapıyor ve hazır bir şekilde biz lige giriyoruz. Bu çalışmalarımız sadece söylemde kalmaması gerekiyor. Bu aidet duygusu dediğimiz duygunun söylemde kalmaması gerekiyor. Bize Bayburt şehrinin destek vermesi gerekiyor. Eğer destek verebilirlerse, destek verirlerse bu takım şampiyon olur. Bu bir rüya değil. Bu gerçek. Bu bir rüya değil. Biz yapmış olduğumuz takım burada işte. Çalışmalar burada. Herkes görüyor. Bütün Bayburt halkı, biz bunu iki defadır söylüyoruz. Artık eyleme geçmesi gerekiyor halkımızın. İş insanlarımızın, STK'larımızın, herkesin artık harekete geçmesi gerekiyor. Biz dedik ki bu bizle olacak bir şey değil. Bir bütün olabilirsek başarabiliriz.
Evet.
Takımı kurduk. Hazır. Borcumuz yok. Daha neyi bekliyoruz biz? Bu takım şampiyon olur. Bu bir rüya değil. Bayburtspor üst liglere daha üstüne gidebilir. Bu bir hayal değil. Gerçek ortada. Lütfen ricamız hep birlikte bu takıma sahip çıkalım. O bu küs müs falan değil. Herkes Bayburtspor çatısı altında birleşirse biz bunu başarabiliriz. Başka söyleyecek bir kelimem yok.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Muhammed Bey?
Şimdi başkan çok güzel şeylere değindi. Özellikle aidet duygusu dedi. Bu çok önemli bir şey. Dünyanın en büyük ailesi Bayburtlular. Nerede olursa olsun, gurbette olsun, Bayburt'ta olsun, ne olursa olsun ben ticaret yaptığım için çok iyi biliyorum. Yani insanlar küs olabilir veyahut da bazı kişiler araya girmiş olabilir. Bunların hepsini aşmamız lazım. Biraz takımımızı güçlü bir markalaştırma yoluna girmemiz lazım. Bunun için de yani geceler yapıyoruz, televizyonlara çıkıyoruz. Herkes Bayburtspor'un atkısını kullanıyor. Yani ben de onu kullanıyorum. Sonuçta Bayburt Enerji'nin kutularını asmıyorum boynumdan. Yani Bayburtspor'un atkısını kullanıyoruz. Bu atkıyı kullanmak için biraz destek olmak lazım. Yani herkes elini vicdanına atsın. Yani az bir Bayburtlu yok dünyada. Milyonun üzerinde Bayburtlar var. Üçüne beşine bakmadan maddi olarak, manevi olarak bizi ve futbolcuları motive ederek destek olmalarını rica ediyoruz. Başkanın değinmiş olduğu aidet duygusu, bu şehrin bu takımı bizim vizyonumuz aidet duygusuyla birleşerek Lütfen herkesten takımımıza sahip çıkmalarını rica ediyoruz. Biz hazırız. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Olmamaya da bir çare yok. Bizi maddi ve manevi desteklerlerse çok iyi olur. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Muhammed Bey. Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.